Musa hadi Musa. Ya ben, ya ben aldım değil mi?
Heyecan var. Heyecan var.
Ben aldım berabere verdiler. Ev sahibi ev sahibi etti. Çünkü ben yine de bir bırakıyorum değil mi? Ben ben şey
İki
Haydi Musa. Haydi Musa.
Aç istersen.
Haydi.
Haydi Musa.
Hadi. Ha, aferin.
Helal.
Çok güzel Musa.
Yok kanka, o ayaklarla oynayamıyor, bilsen mi?
He?
Ayaklarla oynayamıyor o.
Aferin. Kişi abi kişi.
Kes kes, önünü kes.
Musa.
Hı.
Aferin.
Bir daha bir daha çıkartma.
İşine gir.
Helal. Bir daha bir daha bir daha.
Al. Musa orada.
Saydırdı. Helal Musa, saydırdı.
Musa.
Ay seni. Ya ben oradan buraya. Oradan gel.
Helal Musa.
Aferin Musa, aferin. Bu kadar ya. Bu kadar ya.
La oğlum hakim la ve telefon.